Ledûn ilmi nedir? Böyle bir ilim var mıdır? Kıymetli kardeşler, ledün Arapçada malum olduğu üzere kelime anlamı itibarıyla taraf demektir. Ayeti kerimede geçtiği üzere Hızır Aleyhisselam'la alakalı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a ve ateynahu min ledunna ilma. Biz o Hızır'a tarafımızdan bir ilim verdik, öğrettik buyruluyor. Buradan hareketle ona ledün ilmi denmiş. Yani direkt Cenab-ı Hakk'ın tarafından verilen, kesbetmekle, uğraşmakla, kitap okumakla, öğrenmekle elde edilecek bir ilim değil de Allah Teala'dan bir ihsan olarak, fadıl olarak elde edilecek bir ilim olduğu için buna ledün ilmi denmiş. Başka bir ifadeyle mevhibi ilim ya vehbi ilim veya böyle deniliyor. Bu ilim Kur'an-ı Kerim tarafından zaten ispat edilmiş olan bir ilimdir. Nitekim Hızır Aleyhisselam kıssasında ledün ifadesiyle zikredildiği gibi diğer bir ayette ise وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilirse ona çok hayır verilmiştir buyruluyor. Buradaki hikmet meşhur olan tefsirle sünnet-i seniyye şeklinde anlaşılabileceği gibi hikmet ilmi dediğimiz, yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun verdiği o kabiliyetle hadiselere çok farklı bakabilme ve Allah Teala'nın ilhamıyla hareket edebilme şeklindeki ilimle de açıklanabilir. Nitekim diğer bir ayet daha vardır. İn tettekullâhe yec'al lekum furkanen. Allah'tan hakkıyla korkarsanız Cenab-ı Hak size bir furkan verir. Yani öyle bir basiret verir, öyle bir ilim verir, öyle bir şekilde size ilham eder ki hadiseler karşısında neyin batıl ve hak olduğunu güzelce ayırabilirsiniz. Bu da kısmi anlamda ledün ilmi olarak, mevhibi bir ilim olarak tefsir edilmiştir ulema tarafından. Onun için ledün ilmi elbette ki vardır. Ayette ifade edildiği üzere zâlike fadlullah yu'tihi men yeşâ. Yani bu Allah'ın bir fazlıdır, bunu dilediğine verir. Bu kabilden olan bir şeydir. Allah Teala'nın böyle fadılları, ihsanları vardır. Dilediği kuluna bunu ihsan eder. Bununla alakalı şu rivayeti de ispat sadedinde zikretmemiz gerekiyor. Bir gün Ubey ibn Ka'b radıyallahu anh diyor ki, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana sordu. Buyurdu ki, eyyü ayetin min kitabillahi ma'ake azam. Allah'ın kitabından hafızanda bulunan hangi ayet en büyüktür diye sordu. Ben de Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum dedim. Yani Ayetül Kürsi'nin olduğunu ifade etmek için bu ayeti celile Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayeti en büyüktür diye söyleyince fadarabe fi sadri, göğsüme vurdu diyor ve buyurdu ki liyehnikel ilmu ebel münzir, ey Ebul Münzir, ey Ubey ibn Ka'b, bu ilim sana mübarek olsun buyurdu. Şarihler, hadis şarihleri bunu şerh ederken burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun göğsüne vurması ve bu ilim sana mübarek olsun buyurmasından hareketle Ve Ubey ibn Kâb'ın da bu soruyu hiç kimsenin öğretmemesine rağmen direkt bilebilmesinden hareketle burada Übey ibn Kâb'da bulunan vehbi ilme işaret olduğunu söylemişlerdir. Dolayısıyla vehbi ilmin Cenab-ı Hak tarafından bazı kullarına bahşedildiğine de müstakil bir delildir bu rivayet.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.